Hoş geldiniz kardeşlerim.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Kanka şimdi burada olmaz. Sen arkadaş ekle Umut'u. Umut hepimizi grup DM'sine alsın.
E kardeşim burası değil mi sesli?
Ne tamam, bir dakika kalsın burada, tamam. Kanka sen niye bütün bizi şikayet etmeye gittin?
Yok kardeşim, kahpelik yapmayacaktınız amına koyayım.
Ben gittim bu olayı Kürşat abi kadın direkt sordum Taçoğlu'na. Taştaki adam bana dedi ki sunucunun adını kirletmediyseniz ben size hiçbir şekilde karışmam dedi.
Kardeşim tamam. Ondan başka kanıtlarım da var benim. Siz takılın dalganıza, bakın dalganıza siz. Adamın gelip bana özelden ana bacı küfür ediyor şimdi. Gidip böyle böyle başka sunucu açıyorsunuz. Başka sunucuları trollüyorsunuz. Bak Ramazan'da kahpe olduğu için kulaklarını kapatıyor. Görüyor musun oğlum işte siz böyle bir delikanlısınız.
Benim olayla ilgim yok, bana niye söylüyorsun kanka?
Lan oğlum bak Umut sen de orospu çocuğusun kanka bak. Gidip sen niye beni şikayet ediyorsun? Gerizekalı sen bizim private'te hem gidip şeyde public'te anamızı sövmüyor muydun lan? Ben Ramazan'ın anasını sövüyorum diye gidip şikayet ettin.
Yarak kafalı Ramazan bana zaten yazdı.
Ya kes sikmeyi merak kafanı orospu çocuğuna bak ya. Ha konuş şimdi.
Bak şöyle diyeyim. Şöyle diyeyim.
Kes sikerim ananı konuş şimdi orospu çocuğu. Ananın ölüsünü siker öldürürüm seni tamam mı? Kahpenin evladı tamam mı? Orospunun çocukları. Hadi siktir git şimdi amına kodumun evlatları. Sen de siktir git göt veren. Sen de siktir git orospu çocuğu. <laughs> Ölülerin amına yarra bastım.